Selamlar yay burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum. Bu arada bu videoyu güneş yaylar, yani normal hangi burçsunuz dediğinizde o sorduğumuz, söylediğimiz burç. Ay yaylar, yükselen yaylar ve Venüs yaylar izleyebilirler. Hepsiyle güzel çalışacaktır. Yorumlara yazın bakalım hangi yorumlara, konumlara sahipsiniz haritanızda ve aklınızdaki kişi mi yay burcu? Onu da çekinmeden söyleyebilirsiniz. Bu arada 1000 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Frekansımızın eşleştiği herkese minnettarım. Çok teşekkürler. Siz destek vermeseydiniz burada olamazdım. Minnettarım. Şöyle bir ufak bir kalp yapayım. Beceremedim ama <laughs> siz kabul edin kalbimi. <laughs> Kupa şövalyesinin kalbi gibi. Enerjinize bakalım ilişkisel anlamda neler var sizinle alakalı. Ah yaylar, ah yaylar. Şimdi kırık kalp diyor. Sevgili yay burçları. Yazıya takılmayalım, benim kameramla alakalı. Ben söylüyorum zaten size. Kırık kalp. Yani bazılarınız için üçüncü kişilerin enerjisiyle alakalı. Bazılarınız için de o beklediğiniz karşılığı bulamamanızla alakalı bir hayal kırıklığı. Yani kalbiniz çıt diye acımış. Yani öyle ki diyorsunuz ki yani bunu onaracak kişi de o. Hani acı çekiyorsunuz o kişi tarafından. Ama diyorsunuz ki yani hani birine gidecek olsam, derdimi anlatacak olsam anlatacağım kişi de o yani. Hani böyle bir ikilem. Dediğiniz nokta sizi çok iyi anladım. Eğer uyumlandıysanız bu açılım size göre demektir. Devam edelim isterseniz. Aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına bir bakalım, detaylandıralım. Ne var ne yok. Bu kişi neler yapıyor, neler ediyor. Bir bakalım. Bu arada Azerbaycan'a çok selamlar. Azerbaycan'dan çok fazla yay burcu takipçim var. <laughs> Biliyorum. Çok seviyorum sizi. Gerçekten çok tatlı minnoşsunuz. Çok çok sevgiler. Şimdi aklınızdaki kişinin duygularına bir bakalım. Şimdi sevgili yay burçları. Sevgili arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişinin duygularına baktığımda kupa kralı modunda bakın. Şöyle. Bir ayağı bu tarafta, bir ayağı suda. Hani her zaman ayağını sağlama alan. Aslında duygusal olarak olgun bir karakter bu kişi. Ama yani sözlerle kendisini ifade etmeyi beceremiyor. Yani duygularını göstererek anlatıyor. Mesela atıyorum diyor ki işte şunu seni düşünerek aldım diyor. Bunu işte geçen oradan geçerken aldım diyor. Sana bu senin için diyor mesela.
Şimdi bu kadar ama mesela alıyor ya da diyor ki işte ben bunu geçerken aldım sana falan. Hani şimdi ama siz orada şey düşünüyorsunuz işte aşkım bak sen işte senin için aldım, seni ne kadar sevdiğimi ifade etmek istedim, ufak bir not yazayım falan hani yazsın size versin. O kişiye böyle hani aldım buyur sana bu mesela. İfade etmek istediği şey göstererek bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Yani sevgi dili, sözcükleri çok iyi kullanamıyor. Ama bu kişi çok böyle duygularla oynayan bir karakter değil. Çünkü duygusal zekası çok yüksek bu karakterin, aklınızdaki kişinin. Bu yüzden hani duygularınızla oynayabilecek birisi değil. Sadece dediğim gibi olumsuz enerjisinde birazcık manipülasyona müsait. Hani bazen böyle hani işte seni seviyorum ama seni daha çok <laughs> seviyorum falan gibi durumlar olabilir. O yüzden çünkü üçüncü kişi enerjisi çok baskın çıktı bu açılımda. Sadece dediğim gibi bu kişiden böyle hani size böyle sözlü olarak bir şeyleri çok fazla söylemesini beklemeyin. Çünkü bu kişi eylemsel olarak daha çok ifade etmeyi bir şey yapıyor. Rahat hissediyor. Bazen mesela hani sözde söylemek çok zor gelir. Ama bazı şeylerin söylenmesi gerekir bu arada. Örneğin seni seviyorum kelimesi söylenmelidir yani. Ne olursa olsun. En utangaç insan bile bunu söyler hayatının bir noktasında. O yüzden hani bu tarz şeyler dışında daha az sözle ifade ediyor olsa da sizin için çok çabalıyor olabilir bu kişi. Duygusal olarak böyle bir karakter. Şimdi eylemsel olarak da bu kişi bu arada oğlak etkili olabilir. Ay burcu, yükseleni, güneşi veya Venüs'ü oğlak olabilir bu karakterin. Veya böyle hani çok şey, size çok bağlı. Yani sizden kopamayan bir türlü bir karakter olabilir. O bağlı enerjisini görüyorum yani. Hani. O bağımlılığa geçmesine hani şey yapın. Engel olun. Yani kendinize o dengeyi kurmaya çalışın lütfen. Toksik bir seviyeye geçmesin bu ilişki. Şimdi siz de kupa 9 şey diyorsunuz. Yani hani iyiyim böyle. Hani adım atmıyor musun? Okey ben rahatım zaten ya. Kupa 9. Yani ben bekarlık sultanlıktır. Hani okey madem öyle hani mesela tüm ilişkiye ara verenler için ben ilişkiye ara vereceğiz dedik yani. Başka insanlara ara vereceğiz demedik. O yüzden <laughs> ben başka insanlarla date'e devam ediyorum diyebilir bazılarınız. Veya hani şey dediğim gibi rahatım ya. Kafam rahat en azından yani. Başka şeylere odaklanırım. Keyfime bakarım ya hani. En azından dert dinlemeyeceğim. Yani bu dediğiniz nokta. Ama yani bu kişiden tamamen de vazgeçmiş değilsiniz. Bu arada haritanızda yengeç etkisi olabilir. Sizin de. Yaysınız ama yengeç belki bir yerlerde olabilir veya hani böyle çok gelgitli enerjidesiniz. Hani kaygılar, şeyler hani duygusal olarak iç dünyanızda şeysiniz. Hani tamam rahat takılayım ama işte rahat da değilsiniz eylemde yani. Hani bu bir ikilem. Buna bir çözüm bulmanız lazım. Şimdi tavsiye kartı olarak adalet kartı. Şimdi aklınızdaki kişiye hakkını verin sevgili yaylar. Yani hani o adalet terazisini kurmayı hiçbir zaman unutmayın. Yani o kişi size bir adım attıysa ve buna değeceğini düşünüyorsanız siz de ona bir adım atın veya yaptığı şeyleri takdir etmeyi bilin.
Veya hani yüzleşmeniz gereken bir durum varsa da bununla yüzleşin mutlaka. Yani hani şey yapın. Hem kendi içinizde yüzleşin hem de karşıdakiyle yüzleşin. Kendi içinizde birbirinizi hani böyle yemeyin ya. Ay kartı yani. O genellikle böyle huzursuz enerjide kendinizi kasıp kavurmayın. Yani ateş çünkü sizin şeyiniz, ham maddeniz, elementiniz ateş. İçeride içten içe yanıyor gibisiniz yani. Hissettim bunu. Şimdi değnek kraliçesi sizin bence ilişkideki ruh haliniz bu. Hani o değnek kraliçesi. Ben her şeyin farkındayım dediğiniz. Hani ben oturuyorum tahtımda, tahtımda sağlam. Her şeyin farkındayım. İşte bakın şurada bir kedi var. Bu saraydaki ajanıdır değnek kraliçesi mesela. Yani seni görüyorum da çevreden böyle yaptıklarında görüyorum. Hani bana hani ben sanıyorsun ki hiçbir şey görmüyorum ama her şeyin farkındayım. O değnek bir gün, hani şu değnek bir gün senin kafana gelecek ama sen bunun farkında değilsin. Ben kendimden eminim. Hani kendim bir şeyle oturtmuş bir insanım ama sen hani ayağını denk al. Yani siz bu seviyedesiniz. Gelecek hanesinde böyle görünüyor. Şimdi aklınızdaki kişi de yani size böyle bir eylem şeyi içerisinde değil. Onu da söyleyeyim yani kupa kraliçesi modunda takılıyor. Yani hani şey diyor. Ben oturayım. Lütfen benim için çabala. Neden yani? Hani ya çok zor olmamalı değil mi bir adımı atmak yani? Duygusal bir şey hissediyorsan gelirsin o adımı atarsın yani. Hani bu kadar zor olmamalı bir şeyler bence. Şimdi kupa kraliçesi diyor ki yani ben öyle bakıyorum. Çok pasif bir enerjidir. Anaç ve şefkatlidir de. Yani siz adım atarsanız ki sizin adım atmanız daha yüksek ihtimal görünüyor. Yani bir adım atacaksanız değnek şövalyesi sizden gelecek bu adım. Gelecek hanesinde. Size bir anaç şekilde yaklaşacak, şefkatli yaklaşacak ama sizin adım atmanızı bekliyor. Yani onu şey yapayım size. Bu kişiden bir adım bekliyorsanız beklemeyin. Beklemeyi hemen şu an bırakın. Yani evet bu kişiyle bir zafer moduna girilecek. Yani bir şey kutlayacaksınız. Belki bir araya geleceksiniz vesaire ama dediğim gibi bu sizin hamlenizle olacak. Ve sonunda da şimdi şuraya da bir kart açacağım. Bir saniye. Şimdi bir takım olaylar çok hızlı gelişecek bu ilişkide. Gerçekten değnek sekizlisiyle hızlı haberleşmeler, hızlı gelişen olaylar, atıyorum belki seyahatler vesaire. Şimdi Bir kısmınız için bu adımı attıktan sonra gerçekten bir şeyler komple bitecek. Onu söyleyeyim. Hızlı gelişecek olaylar. Bitecek, bir yüzleşme yaşanacak. Bir kısmınız için de bitmek yerine yıkılan kule, kule kartı geldi. Şimdi şöyle olacak. Altta böyle o sizin hani sizin bu ilişkiyi tekrar kurabilmeniz için her şeyi komple yıkıp baştan başlatmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Yani aynı düzenden geride aynı şekilde devam edemezsiniz. Hani atıyorum 5 seviyesindeydiniz. Geldim, hoş geldin. O zaman hadi 5,5 yapalım bunu. Yükselti yükselti. Öyle değil. Sıfırdan tekrar başlamanız gerekiyor bu ilişkide. Bir şeyler otursun istiyorsanız. Hızlı gelişecek olaylar. Artık böyle hani belki seyahatler, belki bir kısmınız için hani taşınma olabilir. Yani taşınma durumları olabilir. Bu kişiyi görmek için veya uzak bir yerlerden gelmek durumları olabilir. Dediğim gibi bir ilişkide bir şeylerin gerçekten ilerlemesini veya bir şeyler yapmak istiyorsanız, şimdi büyücü kartı da geldi burada. Şimdi bu kişiyle gerçekten bir şeyleri dönüştürmeniz ve iletişimde, özellikle iletişim anlamında çok sıkıntı yaşadığınız bir karakter bu bence. Bir şeyleri komple dönüştürmeniz gerekiyor. Yani o binayı yıkacaksınız, bırakın yıkılsın. Çünkü altyapısı çürümüş artık onun. Siz yenisini inşa edin birlikte. Bunu yaparsanız bu kişiyle güzel yollar sizi bekliyor olacak diyeyim sevgili yaylar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.